Türkiye'nin en büyük HORECA fuarı Anfaş Fuar Merkezi.
altı ay önceden, sekiz ay önceden ikna ettik birbirimizi. Gelin katılın. Olacak mı? Evet olacak. Bütün önlemleri aldık. Koronaya meydan okuyoruz. Gelin katılın dedik. Sağ olsunlar. Buradan teşekkür ediyorum. Bize inandılar, güvendiler. Gördüğünüz gibi açılışta da söyledim. beş metrekare yerimiz gerçekten yok.
Biz İstanbul'dan geldik. Bir zincir restoran grubunda Ar-Ge şefi olarak çalışıyoruz. Belli bir ekipman tarafı ilgimizi çekmişti. Yeni menüler, yeni kullanımlar vesaireler için. Bunun için buradaydık aslında. Gelmişken her tarafını gezdik. Gerek gıda tarafı, gerek yemek tarafı, her tarafıyla son derece aslında tatmin edici bir fuardı. Aradığımızı da fazlasını da bulmuş olduk.
Öncelikle eski dostlarımızı görüyoruz. Bu çok önemli. Daha sonra turizm sektöründe iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört yani önümüzdeki yıllarda ne yapacağımıza dair buradan izlenimler alıyoruz. Bu çok daha önemli.
Otel yöneticileri aradıklarını buldu, firmalar ürünlerini tanıttı.
Özellikle turizm odaklı bir tanıtım yapmak istediğimiz için Anfaş'ı, Anfaş'ı seçtik. Şu ana kadar bir on beş yirmi otelle görüşebildik. Görüşmeye de devam ediyoruz. Güzel geçti. Geçmeye de devam eder diye umuyorum.
Yabancı alım heyetleri ise Türk turizm endüstrisinin ürünlerine hayran kaldı.
Dün yani iki firmayı görüştüklerinde e, o kadar iyiydi ki hemen alım yaptılar. Beyefendi de e, fabrikadan Adana'dan ürün gönderdi buraya. Akşam teslim aldılar. Muhteşemdi yani, e, iyi. Otel çünkü kalite yüksek. Bir de Antalya'da olduğu için firma diyor ki Antalya'da bir ürün bir otelde kullanılıyorsa, pahalı da olursa bu sonuç vermiş ki Antalya kullanıyor bunu.
Pandemi koşullarına rağmen HORECA sektörü Antalya'da buluştu. altı yüzden fazla katılımcı firma ürünlerini turizm sektörüne tanıttı.
Öncelikle ben Anfaş yönetimine buradan bir teşekkür etmek istiyorum bize bu fırsatı sundukları için. Biz elimizden geldiğince inşallah işler bozulmazsa her sene üstüne koya koya emin adımlarla hem büyümeye hem tanıtım yapmaya hem de üstüne koyarak kalite ve standart açısından daha iyi bir iş çıkarmaya çalışacağız. Bu fuarlara da tabii ki katılmaya devam edeceğiz.
Fuara yetmiş ülkeden yabancı alım heyetleri katıldı.
Anfaş'a çok teşekkür etmeliyiz. Ee, yani muhteşem iki sene sonra böyle bir organizasyonu aynı sene geçen geçtiğimiz seneler gibi organizasyon yapmak e, çok iyiydi. Yani biz şimdi e, getirdiğimiz heyet e, katılımcılarımızla da dün otelde bir bir oraya geldik, görüşüyorduk. Herkes çok iyi olduğunu, yani e, şimdi mesela İran'ı kıyaslayayım ya diğer ülkelerde bir uygun bir fuar bulamamışlardı bu tür bu sektörde gitmelerine. Gıda sektörünün fuarlarını, firmalar görüşmeleri çok verimli gördüler. Birkaç firmamız hemen alım yaptılar, kontrat yaptılar.
Yurt içi katılımcılarla toplam ziyaretçi sayısı elli bini aştı.
İnsanların tamamen internet odaklı yaşadığı vesaire yaptığı bir dönemde böyle fiziksel o toplanma ortamlarının çok değerli olduğunu düşünüyorum. İnşallah bu şekilde devam eder.
Önümüzdeki yıllarda da.
Otel endüstrisinin nabzı dört gün boyunca Antalya'da attı.
İran'da bu sektör, otelcilik sektörü bayağı şimdi hareketli ve bayağı çok otel yapılıyor. Ee, şimdi bir dönemdir e, firmaların, projelerin, otel sahiplerinin, mimarların tercihi Türk ürünleri. Kıyaslıyorlar Çin ürünleriyle, otelde iyi sonuç alamıyorlar. Ucuz alıyorlar belki, alıyorlardı ama e, bir sene sonra, iki sene sonra kalitenin kötü olduğunu bazı zamanlar gördüklerinde şimdi bir beş yıldızlı otellerde, dört yıldızlı top level otellerde tercihleri çoğunlukla e, Türk ürünleri.
Anfaş tarafından eş zamanlı gerçekleştirilen otel ekipmanları ve yiyecek içecek fuarları iki bin yirmi ikiye umut oldu.
iki bin yirmi iki yılı sanırım çok daha iyi olacak turizm açısından. Bunun da izlenimlerini ilk burada görüyoruz.
Pandemiye rağmen kusursuz bir organizasyon gerçekleştiren Anfaş yönetimi bir fuardan daha yüz akıyla çıktı. Anfaş Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bıdı fuarın üçüncü gününde sorularımızı yanıtladı. Bütün dünyanın pandeminin, omikronun ciddi anlamda yükselmiş olduğu bir dönemde fiziksel birliktelikleri sağlayan fuarları yaşatmak her geçen gün zorlaşıyor. Anfaş bunu nasıl başarıyor başkanım?
Şimdi e, biliyorsun pandemiden dolayı online fuarlar çıktı ama bunların online e, giyimde, kuşamda, mobilya gibi online olabilir. Yani görüyor, görse ama gıdada, otel ekipmanı görmede görsellik. Daha doğrusu uluslararası ticarette yüz yüze. Önce dostluk, tanıyor, birbirine tadına bakıyor ya da ürünü alıyor eline bakıyor ama giyim kuşamda beğenmezse geri gönderiyor. Tabii onun pazarı ayrı, bizim paramız. Biz iki bin yirmide fuar alanımızı kırk bin metrekare, yarısı otel ekipmanları, yarısı gıda doldurmuştuk. iki bin yirmi birde e, fakat bu pandemiye yakalandık. E, bütün hayallerimiz suya düştü. Ama benim bir sözüm var, sporda da söylerim. Nefes aldığımız sürece pes etmem. Ben nefes alıyorsan asla pes etmem diye tişörtümün arkasına yazarım. Biz pes etmek gibi lüksümüz yok. iki bin yirmi birde biz iki bin yirmi fuarı yapacağız dedik. Olur mu ama biz inatla bize güvendiler. Katılımcılara buradan çok çok teşekkür ediyorum. Bize güvendiler, geldiler. İyi ki gelmişiz diyorlar. Gördüğünüz gibi biz şu anda kazandığımız paranın yüzde doksanını harcadık. Kime harcadık? Basın en şeyde birebir alım heyetleri getirdik. elli ülkeden davet ettik. Hepsi geldiler. Bunların uçak parası, otel parası biz ödüyoruz. Yani fuarcılık zor bir Ticaret, özellikle fuarı yatırımını biz yaptık bundan otuz yıl önce. Buradan da hayatta olanlara uzun ömür diliyorum. Ee, rahmetli olanlara Allah mekanlarını cennet etsin. Elini taşına koymuş. İşte belediye, ticaret odası, e, geri kalan altmış sekiz ortak burada karınca kadar fuar alanı yapmışlar. İyi ki yapmışlar ama yurt dışında fuarları belediyeler yapıyor. Ticaret odaları belediyeler, ağırlıklı belediyeler. Fuar işletmecileri ancak kira ödüyor, riski az. Şimdi biz hem risk aldık, fuar yapıyoruz, hem de binayı yatırım. Bu alanımız altı yıl önce yirmi bin metrekareydi, şimdi büyüttük. Risk aldık, euro borcumuz var, euro aldı başını gidiyor ama benim dediğim gibi nefes aldığım sürece ben pes etmem. İnatla burayı e, bize güvenmeye devam etsinler. Biz kazandırmaya devam edeceğiz. Fuarlar ülke ekonomisi bacasız ticaret merkezi. Buna herkes mutlu oluyor. Fuardan biz dediğim gibi yüzde, yüzde yüz para kazanırsak yüz lirasının on lirası, on beş lirası bize kalıyor. Geri kalan şehirde kalıyor. Otelci. Bugün mesela biz şu anda turizm sezonu yüzde seksen azaldı. Nerede kalıyor? Otelde kalıyor. Nerede yemek yiyor? Otelde. Taksici. Her şey bu şehirde bir canlılık. Köln Fuarı yüz üç yıl önce kurulmuş. Köln'ün masanın dört ayağı varsa birisi bir ayak fuarcılık. Oteller, ben geçen gıda fuarına gittim. Gıda fuarına gittiğimde kaldığım otel çok iyi biliyorum seksen yüz mark öderken dört yüz elli mark ödedim. dört yüz elli mark. Peki neden? Bu fırsatçılık değil. Arz talep. Trene bin diyor, yüz kilometre uzaklıkta yüz liraya bulabilirsin diyor. Şehir canlanıyor. Onun için ben buradan bizi izleyenlere, e, kamuya, katılımcılara, vatandaşa, herkesin buraya katkı sağlaması lazım. Burası bizim ortakların değil, Antalya'nın, Türkiye'nin, dünyanın fuar alanı. Havaalanı bize bir buçuk kilometre. Oradan geliyor katılımcı, buraya valizinle yürüyerek gelebilir. E, oteller şehir içinde beş bine yakın beş yıldız otel var. on kilometrelerde kırk elli bin yatak var. yirmi kilometrede yüz bin yatak var. Şehrin etrafı en az üç yüz bin yatak kapasitesi. Herkes payına düşen ticareti yapıyor ve şu anda Antalya'da bir mutluluk havası var. Ben de görüyorsun buradan enerji gönderiyorum. Daha ben e, Allah'a söz verdim yüz yirmiye kadar yaşayacağım. Şu anda yetmişe merdiven dayadık. Geride ya da kırk sekiz yıl ömrüm var. kırk sekiz yıl bu ekranlardan konuşmaya devam edeceğim. Burada bir ekibimizle beraber, tüm Antalya'yı sevenlerle beraber, bize destek verenlerle beraber yüz yirmi, kırk sekiz yıl daha yapacağız. Mutlu olacağız. Burada bizi izleyenlere de selam, sevgi, saygılarımı gönderiyorum.
Çok teşekkürler başkanım. İkinci sorum da şu. Aslında protokol konuşmalarında bir eleştiri vardı. Sayın Durmuş Ali Arslan Bey'in bir eleştirisiydi. Avrupa'daki fuarları gösterdi. Şehrin gerek otellerden ya da şehir merkezinden fuar alanına e, servis konusunda Antalya ölçeğinde eksiklikler görüyor musunuz? Ne öneriyorsunuz?
Şimdi evet, Durmuş Ali Bey güzel bir konuya temas etti. Ben tabii fazla şeye girmiyorum. Örnek veriyorum. Şimdi bizim Anfaş üst geçitlerde iki tane yer alabildik. Bunu söylemek istiyorum. Siz sorduğunuz için. Durmuş Ali Bey de söyledi. Buraya Almanya'da, Almanya'da fuarlara herhangi her şehirde belediyeler tüm şehri bayrak, bayrakları donatırlar. İşte fuar var, fuar var. Herkes otelcisi, lokantacısı, çünkü para kazanıyorlar. Herkes payına düşen reklamı yapar. Mesela biz otel, Almanya'da gittiğim zaman otellerde hemen metro nerede? Bizi geliyor metroya kadar götürüyor. Yolda diyor ki adresi var bakın diyor, şu yoldan şuraya gideceksiniz. Herkes payına düşeni yapıyor. Ama ne yazık ki biz burada Antalya Anfaş olarak gerçekten çok fazla destek görmüyoruz. Ama biz yolumuza devam edeceğiz, etmeye devam edeceğiz. Katılımcılar bize güvendiği sürece, onlar olduğu sürece, onlar birileri görmeyenler bir gün göreceğine inanıyorum. Destek yapacaklarına inanıyorum. Şu ana kadar destek yapanlara da teşekkür ediyorum.
Başkanım, beş metrekare yer kalmayacak demiştiniz. O kısmı kaldırdığım için.
Şu anda
Ne kadar firma dışarıda kaldı başkanım?
şu anda bize tam isim olarak vermem ama en az bize yüz tane firma, e, ya biz fuar olacak mı? Evet olacak. E kaç firma var? İşte bahsediyoruz, işte altı yüz, yedi yüz firma katıldı. E, biz de katıldık. Dedim yer yok. Ne yapalım? Şimdi prefabrik e, bina yapmak en az bir ay alıyor. O zaman dedik ki biz prefabrik olmaz. Gelecek yıla şimdiden adınızı yazdırın, katılmayanlar yerine size öncelik sırasına göre alacağız diye kendilerine bu beyanatı verdik.
Başkanım, ilk gün bir hedef açıkladınız. bir milyar dolarlık bir iş hacmi noktasında bir vurgu yaptınız. Bugün üçüncü günü artık, yarın da son günü. Bugün itibariyle standları da dolaşıyorsunuz. Birebir kontaklarınız da var. Bu rakamların, e, tabii bu fuar süresince açıklanan bir rakam, onu da bilmiyorum ama sezona yansıyan bir rakam mı? E, bu rakamın gerçekleştiği noktasında ya da gerçekleşme ihtimaline ne kadar yaklaştı?
Şimdi biraz önce siz gördüğünüz Kosova'dan arkadaşımız geldi. Ne yaptın dedim. Biz dedi iki firmayla dedi Balkanlar, Kosova bayiliğini aldık. Gıda üzerine onun bayiliğini aldık. Şimdi burada bir biz tahmini bir rakam söylüyoruz. Belki bu daha fazla olacak. Neden? Şimdi biraz önce şey geldi. E, Ülker'den Ali Bey geldi, standını gezdi, gördü. Herkes mutlu. Yani burada ancak biz bunu kesin rakamları ihracatçılar birliğinden alırız. Mesela yine buraya katılan dört yıl önce fuara katılmış. Ali abi dedi ya ben dedi burada dedi işte fiyat olur mu olmaz mı? Fuara katıldım dedi. on ülkeyle bağlantı kurdum. Kapasitesimi on kat arttırdım. Yine bir örnek vereceğim. Growtech fuarına. Tabii onlar biraz da fiyatları bize göre baya baya yüksek. Dolar bazında satıyorlar. E, yurt dışından katılımcı üç yüz elli dolar. E, yerli firmalar daha indirim yapıyorlar ama e, dedi ki abi pahalı diye katılmıyordum ama katıldım. İyi ki katılmışım dedi. İlk yıl zaten paramın on katını kazandım. Kapasitemi on beş kat, yirmi kat büyüttüm, ürün yetiştiremiyorum diyor. Fuarlar pazar yeri. Dediğim gibi geliyor alıcı, görüyor. Önce dostluk kurulur. Dostluk, dostluğu güçlü kurarsak o zaman güven oluyor. Güven olan yerde ticaret olur. Ben bunu yıllardır on beş yıl Almanya'da çalıştım işçi olarak. Ama bu ticaretin otuz beş yıl ticaretin içindeyim. Önce ben dostluğa önem veririm. Dostluk olduğu zaman ticaret arkadan tıkır tıkır gelir. Bir de ürününüz kaliteliyse, bir de ürününüz lezzetliyse o zaman tüm dünyaya malı satabiliriz. İhracatımızı canlandırmaktan başka bizim Türkiye olarak çözümümüz ihracatı canlandırmak. Dışarıdan almak yerine içeriden tüm dünyaya satmak. Ee, benim hedefim. Bu konuda da elimden gelen payıma düşeni fazlası yaptığıma inanıyorum.
Başkanım bir de katılımcı hedefi açıklamıştınız. yetmiş, pardon elli binin üzerinde bir katılımcı, altı yüzün üzerinde firma, üç bin üzerinde marka ve elli bin üzerinde katılımcı.
Evet. Şu,
Nasıl bugüne kadar turnikelerden geçen?
şu anda gördüğünüz bakın arkamızda ekran. Yani biz burası bir şey gibi değil. Yani bir bazen yöresel ürünler, Anadolu'nun çeşitli yerlerinde, burada da yöresel ürünler oluyor. Tüm şehir buraya geliyor. O katılımcı farklı. Burada ticaret e, malı görüyor, beğeniyor, tadına bakıyor. O katılımcı farklı. Fakat bura katılımcılar ticaret yapmak için geliyor. Ürünü satmak için burada stand alıyor. Dışarıdan da bizim davet ettiğimiz birebir parasını, uçak parasını ödediklerimiz geliyor. Neden? Çünkü katılımcı ticaret yapamazsa bir daha katılmaz. Onların ticaret yapmasını sağlıyoruz. Onlar mutlu olursa gelecek yıl fuarımıza gelecek. Biz de mutlu olacağız. Daha doğrusu al gülüm ver gülüm. Verelim, ticaretin dengelerde tutmak. E, bu sene hemen hemen kazancımızın yüzde doksanını harcadık. E, zararla kapatmazsak mutluyum. Zarar da olsa yine mutlu olacağız. Çünkü şeyi gördük, başarıyı gördük. Başarıyı gördük. O bizi mutlu etti. Siz de zaten bir basın olarak görüyorsunuz. Standlarda herkes böyle ticareti canlı bir şekilde. E, ben herkese katılımcıya tekrar teşekkür ediyorum. Bize güvenmeye devam etsinler. Biz mutlu edersen mutlu olur sloganıyla yola çıktık.
Önümüzdeki dönemde Anfaş Fuar Merkezi farklı fuarlara ev sahipliği yapmaya devam edecek ama onların da bazı katılımcıların acaba olur mu dediği, yani Anfaş kendisi yapmadığı ama bazı özel fuar firmaları da burada fuarlar gerçekleştiriyor.
Evet.
Ee, şu an bir risk görüyor musunuz iki bin yirmi iki fuarlara iş özelinde katılmak isteyenler geç kalmasınlar ya da
Biz ve dün mesela biz şey Flora e, fuarı olacak. E, tüm dünyadan katılımcı. Geçen yıl arkadaşımız yaptı. Mutlu oldu. E, dün sözleşme yaptık. kırk bin metrekare alanı dolduracağım dedi. E, bütün dünyayı buraya toplayacak. Zaten kendisi fuarcı bir kardeşimiz. E, dün sözleşme yaptık. Şu anda bizim en az on altı tane fuarımız e, şey olacak. Yıl sonuna kadar. Belki bu yirmiye de çıkacak. E, biz artık önümüzdeki yıllarda bir yıl öncesinin satışını yapacağımıza inanıyorum. Çünkü biraz önce bahsettim. Antalya'da şu anda dışarıda biraz soğuk ama güneşli. Trafik sorunumuz yok. Havaalanı yakın, oteller yakın. Ee, mesela İstanbul gibi. İstanbul'da zaten insanlar trafikte geçiyor iki saat otele gitmek. Fuardan çık gelmek için iki saat. Tekrar şehirde. Orada güzel tabii. Orada da olmalı. Ama biz burayı Dünya Ticaret Merkezi yapma yolundayız. Buna da az kaldı. Tekrar bizi izleyenlere sevgi, saygı, selamlarım. Sağlıklı olsunlar, düzenli spor yapsınlar. Benim gibi yediklerini yaksınlar. Ee, en iyi çözüm sağlık. Sağlığın varsa her şeyin var. Sağlığın yoksa hiçbir şeyin yok diyorum. Selam, sevgiler.